Günümüzde pek çok insan hayır diyemiyor ya da hayır demekten korkuyor. Zannediyoruz ki hayır dediğimiz zaman çok büyük bir suç işledik. Karşımızdaki kişiye karşı çok büyük bir terbiyesizlik yaptık. Hele bu kişi sevdiğimiz kişi ise, yani duygusal olarak, romantik olarak bir şeyler hissettiğimiz veya bir ilişki içinde olduğumuz biri ise hayır deyince sanki onu kaybedecekmişiz gibi geliyor. Bunun neticesinde de hayır diyemediğimiz için istemediğimiz yerlere gidiyor, istemediğimiz işler yapıyor, istemediğimiz kişilerle aynı masaya oturuyoruz. Oysa ki hayır demek de bir haktır ve siz her hayır diyemeyişinizde kendi hakkınıza girmiş oluyorsunuz. Bir arkadaşınız size hadi gel bu kafeye gidip bir kahve içelim diyebilir. Oysa ki siz o anda belki de çok önemli bir proje üzerinde çalışıyorsunuz. Şunu diyebilmelisiniz. Hayır, ben şu anda çalışıyorum. Müsaitsen yarın buluşalım veya farklı bir gün buluşalım diyebilmelisiniz. Bu hem sizin değerinizi artırır hem de öz saygınızı artırır.